Komagene. Buna herkes düşer. Come on, come on, come on. Bu yasal mı?
İltica ediyor gibiyim. Kaçak. Zeugma Antik Kenti'ne geldik. Dünkü müzedeki <laughs> mozaiklerin geldik.
Dünkü öğren yerine. Maket Fırat Nehri'nin üzerinde yer alan stratejik öneme sahip bir geçit noktasında kurulmuş olan Zeugma, Seleukos Krallığı'na ait önemli bir askeri ve ticari merkezdir. Zeugma geçit demekmiş. Biliyor muydun?
Bilmiyorum.
Milat. Şurada 2-2 var. Neyse. <laughs> Milattan önce 222 222 yılında burada evlenmiştir. Milattan önce 64 yılında Romalı komutan ve devlet adamı Pompeius
Pompeius mi?
tarafından Komagene <laughs> Krallığı tarafından dahil edilen Zeugma <laughs> da Komagene Kralı 1. Antiochos Theos tarafından oluşturulmuş Sinkretik Komagene. <laughs> Artık sadece kelime söylüyor gibiyim. <laughs> Beni kaybetti artık, çok uzunmuş orası.
<laughs> Çok uzunmuş bu arada aynı. Şöyle çıkalım sonra okuruz.
<laughs>
Biraz da manzara bakalım. Burada gölet oluşmuş barajdan dolayı. Bayağı geniş bir alan.
Çöl alanın ortasında yürüyoruz gibi hissediyorum. Güneş çok yakıyor.
Sen ne düşünüyorsun?
Yürüyorum.
Sadece andayım mı diyorsun?
Andayım yani. Yapacak bir şey yok. Yürüyorum şu an.
Okey.
Var oluyorum. Şey yap, ağaçların yanında ona beni şu kıstıklarla çekti. Ama kızlarla çekil. Buna herkes düşer. Şimdi evlerin içine giriyoruz. Şimdi girelim. Yerlerde mozaikler var. Tabelalarda şey var. Ev hali gibi.
Öyle mi?
360 derece böyle görebiliyor musun? Galiba sanal. Denesene bakalım.
Aa, yapalım Alperen.
Görüyoruz işte zaten 360.
<laughs> Hayır, o zamandaki gibi. Şimdi oraya gideceğiz. Şurada. Deneye canım, sana oturmaya geldik evine. Yoktun. <laughs> Aa, sen yapıyorsun.
Aa, ben yapıyorum.
İşte abinin dediği ya.
YouTube videosu olmasına rağmen ben yapıyorum. O nasıl oluyor?
Çok iyi. Teknolojiye düş. Aa, çok iyi olmuş.
Ama çok iyi.
İnteraktif şeyleri severim.
Gözüküyor değil mi?
Tavanı nasıl? Tepesi açık.
O sunrooflu bak.
Ya ben de dur. Şöyleymiş tepesi. Merak ettiğim bir yer varsa oraya gidelim.
Şuraya git.
Terasa çıkalım istersen.
Şu arkaya gidelim mesela. Çıkalım biraz da.
<laughs> Benim seni darlayış şu an.
Come on, come on, come on. Dıt dıt, dırıt dıt, dıt dıt dıt, dırıt dıt, dırıt dıt. İşte böyle oldu son hali. Come on, come on, come on.
Mimar Selim Bey.
<laughs> Benim sesim olmayacak tabii. Onun müziğini koyacağız. Come on, come on, come on. Come on, come on, come on. <laughs> Benim ses müziğim daha güzel olmuş olabilir bu arada.
<laughs> Aynen.
Come on, come on, come on. Yenilenen iç mekan tasarımıyla artık ev sahibimiz daha ferah bir oturma alanına sahip. Hayırlı uğurlu olsun.
Baksana bu bildiğin taş yani burası. Taş, taş da taş yani, beton değil. Baksana burada normal ev gibi beton, pencere, çatı yapmışlar.
Evet.
Biraz abartmışlar. Bu hali daha gerçekçi bence.
Çok yüksekteyiz yahu. Şuraya bak.
Şurayı şöyle alsam.
Banyo tabağındaki göçük düzeltildi. Dırıt dırıt dırıt. Come on, come on, come on. Benim sondaki name. Come on, come on, come on. Şöyle gidelim. Altınları toplayalım. Aa, şurası çok güzel. Gerçek bir fotoğrafçı. Avlunun diğer duvarlarında burada yer alan sundurma bir bahçeye karşı oturuyormuş hissi veren, arkasına küçük çiçeklerin betimlendiği bahçe korkuluğu yenilendi. Dırı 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 dıdıdıdıt dıdıdıdıt dıdıdıdıt.
Rumkale cam terasa geldik.
Ay bunun altı yine şey boşluk gibi olan cam teras yani. Ay Allah'ım ya Rabbim. Ne gerek var ya?
<laughs>
Yine ellerim ayaklarım karıştı.
De bakmak istemiyorum.
Oo, bayağı kötü. Çok yüksek.
Tekne turu. Ama yine ben terasta biraz durdum.
Yani evet.
Yani mi?
3 dakika kadar. Çok mu stres oldu?
Yani bir anlamsız gelmeye <laughs> başladı bu stres kendime yaşatmam.
<laughs>
O yüzden yeterli dedim.
Yani bungee jumping yapacağım diyorsun.
Yaparım onu, ne var ya. Onlar anlık. Bu yani uzun süreli duruş. <laughs> Düşünmeye vaktin oluyor. Ama bungee jumping'de düşünmezsin. Direkt atıyorsun kendini.
Vay.
Luna Park'taki şeylere binebiliyorum. Onlar güzel. Düşünmüyorsun, eğlenceli.
Vallahi.
Teknelere gidiyoruz.
Hiç gördük mü zaten?
Hiç görmemiştim.
Teknenin adı Evren 02'ymiş. Evren bizi çağırıyor. İlk biz biniyoruz.
Evet. Yukarı çıkalım değil mi?
Evet. Ay çok güzel. Demin şuradaki cam tavandaydı.
Geldin yar, yüreğime gönlüme hoş geldin yar.
Çok mu acıktın? Fethi'deyiz.
Sumak mı?
Direkt yemeğe oturduk tekne turunda. Acıkmıştık, yolda bir şey yemedik. Halfeti'de böyle bir yer. Buraya Rumkale'den tekneyle geldik. Burada 40 dakika molası varmış.
Bunları çekeyim mi?
Çek bakalım.
Gözükmüyor ki. Oha!
Millet doğu görevini Halfeti'ye veriyor.
Yolda karabatak gördük. Ama hem İstanbul'da hem de Antep'te aynı balığın olması, aynı kuşun.
Karabatağın olması biraz ofensif geldi.
Neden?
Batık şehirde.
<laughs> Evet, olarak. <laughs> Ama İstanbul ve Antep'te aynı kuşun olması ilginç.
Karabat.
Her yerde var ya.
Öyle mi? Sen karabatak uzmanı mısın? Sanmıyorum.
Küçükken hep tahmin etmeye çalışırdım yani.
Herhalde sallanan köpek.
Giriyor nereden çıkıyor?
Haşhaş kebabı.
Şabut balığı.
Şabut balığı. Bak bakalım.
Yağlı çok güzel.
Hadi.
Gerçekten.
Haşhaş nasıl Hakan?
Çok güzel, yağlı yağlı. Rahatsız etmiyor.
Benim dediklerimin aynısını diyorsun.
Biraz özentilik de var.
Beni kopyalıyor ya. Nohut dürümden sonra aramız açıldı. Aynen.
Dünkü nohut.
Kebap iyiymiş.
Kılçıkları var.
Şu anda teknemizin yüzdüğü suyun altında erik, kayısı ve incir bahçelerinin arasında birer göz evleri olan kasaba köyü varmış. %90'ına kadar köy sular altında kalmış.
Rumkale'den aşağıya indik. Tavşan feribotu varmış burada. Buradan Urfa'ya geçeceğiz. Hızlı bir geçiş olacak gibi. Bir yandan da tekinsiz bir geçiş.
Değişik bir ortam. Gerçekten yurt dışına iltica ediyor gibiyim.
Bu yasal mı?
Soru işareti. İşe yarar VIP bir tur yapmış olacağız. Heyecanlı.
Çok heyecanlıyım. Bu VIP tur için çok teşekkür ederim.
Bakalım arkadaşlar bunu başarabilecek.
Garip bir olay ya. Bu bilinen bir olay değil bence.
Yaygın bir şey değil bence. Bakalım çıkabilecek mi? Altı sürtmese bari. Başardı. Hadi bakalım karşıya geçebilecek miyiz? Takılmalık mekanı bile var. Bayağı.
Çok değil ya.
Evet. İkinci tekne turuna çıktık. Karşıya geçiyoruz arabayla.
Nereye gidiyoruz?
Bir anda kendimizi Yunan'da buluyoruz.
<laughs> Öyle bir yol buldu ki.
Yunan'da bulsak iyi bu arada. Irak'ta bulmayalım da yanlış.
Umarım Almanya falan değil de Fransa falan çıkar.
Batık şehre yaklaşıyoruz.
Açık alanda var ya.
Evet. Şimdi Urfa'ya geldik.
Gece oldu.
Dedecan ocak başındayız. Aynen akşam oldu. Yine bir akşam operasyonunda yemek yemeye geldik.
Sıcak kebabı, lebeni,
Lebeniyi de tattık evet. Normal yoğurtlu buğdaylı çorbamsı bir şey. Soğuk çorba diyelim yani.
soğuk çorba,
Böyle ezme geldi.
tatlı söyledik.
Bunlar yancılar. Neydi lan? Lahmacun söyledik bir de tamam.
Lahmacun.
Gelsin izle. Lahmacuna bak.
Isot mu bu?
Acı mı?
Bir soslu herhalde.
Buna bakarsınız size.
Zaten girişte şey yazıyor, acının en tatlısı.
Yani sen.
Yani aşk demek.
Hadi alın bakalım.
Kesmişler.
Aynen. Pizza boyutunda olduğu için.
Ne yapacağız biz böyle?
<laughs> Ne yaptık katla?
Ne?
Katlandırdık.
<laughs> Valla ben yemeyecektim.
Vallahi çok iyi gözüküyor.
Hazmedebilmek için hem çay hem soda mı içiyorsun?
Ay hemen getiriyorlar ya, ben hiç yetişemiyorum buna.
Oo.
Bunlar.
Dertliyim. Çok acı, çok acı.
Kaçaktır. Yarın hazır mısın?
Ya, yarın Göbeklitepe'yi göreceğim.
Korkma.
Üniversite sonunda mı almıştım sanat ve yorum dersinde?
He.
Göbeklitepe'yi ilk orada duydum.
Okumaya.
Tamam.
Öyle olunca
Sonra hoca bayağı anlatmıştı. Sonra bize bir belgesel izletmişti. Çok beğenmiştim, çok etkilenmiştim.
şu an herhalde.
Sonra adaya da Göbeklitepe ile ilgili bir kitap almıştım.
Varsa da atmaz ki o.
Çocuk kitabı filan.
Anası babası görür vallahi.
Ben okudum onu. <laughs> O yüzden çok merak ediyorum.
Tabii.
Atiye'yi de çok heveslenmiştim ama biraz fiyasko <laughs> olmuştu benim için. Bakalım.
Bakalım beğenecek misin?
Neresi kız?
Kaçak çay bitirilmedi.
Kaçak çayı bitiremedik.
Şimdi de Gizlice.
Mal masanın altından verelim.
Harran evlerindeyiz.
Burada durun siz olduğunuz yerde. Buradan şey.
Aa, çok güzel.
Çekeyim ben sana.
Çek bakalım bir nasıl. Merak ettim.
Alperen bizi çekiyor.
Bakayım nasıl gözüküyor.
<laughs> Bakayım.
Ana! <laughs> Bak.
Güzel çıkıyor.
Aa, çok güzel.
Çekiliriz burada, gezelim.
Aynen bir dolanıp gelin.
Evet, mükemmel çıkmış.
Aynen.
Hadi bakalım.
Mavi kapıdan girildi.
Serin.
Gel gel.
Oo, içeri serinmiş gerçekten.
Serin. Kürşat işte böyle oluyor. Sana dediğim.
Bak, kubbesi var.
Bu kadar açık olmuyor da.
Ne o?
Evet, pamuk.
Ha, evet pamuk bu da.
Konya'da bizim köy evi de böyle.
İşte.
Yani o sıvadan var. What is that?
Bayağı da büyük ama farkında mısınız? İçeriye de giriyor.
Aa,
Birkaç tane ev içi çekiyor. Heh, veya odalar mı diyelim.
çok güzel.
İsterseniz ev hakkında bilgi vereyim.
Olur.
Heh, olur.
Buyurun şimdi. Bize Harran'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu evlerin yapılma sebebi Harran har, sıcak anlamına geliyor burada. En büyük özelliği yazları serin, kışların sıcak olması bu evlerin. Dünyada 3 bölgede bulunuyor. Ana vatanı burası. Suriye Halep'te, bir de İtalya'da Puglia bölgesinde. Suriye eskiden Osmanlı'ya bağlı olduğu için buradan oraya göç eden aileler orada kendilerine yaptırıyorlar. İtalya'da ise bir seyyah geliyor buraya. Fark ediyor bu evleri. İçini dışını çizerek kendi ülkesinde yaptırıyor. Taşına kadar sayıyor ama oradakiler kireç taşından fazla faydası yok. Buradakiler pişirilmiş tuğla. Her kubbede 1500-1600 tane tuğla var.
Hı hı.
Kare şeklinin üzerine bindirme tekniğiyle inşa edilmiş bu evler. Özellikle kare şeklinde yapılmış. Kışın yağmur yağdığında su aşağıya aksın diye.
Ne?
Tepeye ise iki taşı birleştiriyoruz ters ve üstüne bir taş daha, içeriye su girmiyor kışın.
Hı hı.
Eskiden burada bir baba, 4 hanım, 25 çocuk yaşıyordu.
Üf.
Oo, böyle büyük bir ev ha.
25 yaş. Ama büyükmüş gerçekten odası çok.
Şöyle burada bazı kapılar kemer şeklinde büyük yapılmış.
Hı hı.
Ağa kendisini cömert gösteriyor. Kapım herkese açık anlamında.
He, anlamı var.
Bu tablolar da eskiden her yeni gelen gelinin kıyafetinden bir parça alınıyor, buraya dikiliyor. Aynı zamanda şimdiki hanımların giydiği yöresel kıyafetler.
Ha.
Bu delikler de, deliklerin diğer tarafı şark odası oluyor. Şark misafirlerin ağırlandığı yer. Ağalar orada önemli meseleleri konuştuğunda hanımlar içeri giremedikleri için buradan dinliyorlar. Halı aşağı indiriliyor. Evet.
Gizleniyordu hem de.
Bu sarayda da olan bir muhabbetti değil mi? Böyle bir yukarıdan dinleme olayı vardı.
Evet.
Bu odalardan en sondakinde ise orada kışın ateş yakılıyor ortada. O su oradan diğer odalara yayılıyor. Hem rüzgar giriyor buralardan, ısıyı dağıtıyor.
Hı hı.
Hem taşlar birbirine ısı yalıtıyor, bir de evin kendi ısısı var.
Hı.
Bunlar da gelinlerin elbiselerinden.
Evet.
25 çocuk falan yaşıyormuş.
İşte buradan rüzgar giriyor.
Oo, burada mı?
Evet.
Aynen.
Birkaç aile yaşıyor muydu burada?
Bir aile.
Evet.
Bir baba, dört hanım, 25 yıl.
Bir ay. Bayağı büyük ama şey.
Eskiden böyle şeyler arkada çok modaydı oğlum. O benim çocukluğumdan ha.
Evet değil mi? Duvara asmalık.
Bu boğazım.
Burada da.
Biraz mı kadar?
355 yıl yani. Yaklaşık 40-70 yıl önce yaşam var.
70 yıl.
Gençler ayran yapılır onda.
He. Yayık bu mu?
Yayıp durup işte böyle böyle sallaya sallaya.
Ya da değil de bunlar ne yapmışlar bilmiyorum.
Evet.
Sonra yağ çıkar, tereyağını alırsın. Ya ayranı da işte müthiş olur ama onu. Eskiden bu löküsten bizim de vardı. Sarı bakırdan. Bunlar gaz ayarı pompalarsın, gaz verir.
Hı.
Şurada gömlek derdik, ince bir şey. Onu ispirtodan önce bir yakardık hemen dökülmesin diye. Var şöyle bağlarsın. Ondan sonra bu cam var. Şu cam yukarıya çıkar. Camı indirirsin. Camları var bunun normalde orijinalinde. Yakarsın. Şuradan da ayarlarını yaparsın. Şu pompalarsın gazı. Durur ondan sonra kendi kendine bitirir.
Hı.
Her gün doldurduk o şeyi gazı. Bir abim ya ben görevimizdi. <laughs>
15 kubbeymiş. Her kubbe buradaymış.
15 mi? Hı.
Nasıl yani?
Buranın şeyi var işte bu da.
Kayboldum ben oradan. Hangi odaya girdim?
Burası da A odası oluyor. Burada kapılar küçük yapılmış. A'ya girerken saygı nedeniyle eğilmek.
Ha, zoraki
He.
Evet.
yediriyorlar değil mi? <laughs>
<laughs> Uy, burası da takılmalık mı teras? İçeriden gözüken yer burası işte dışarıya. Şu karşıda kale var. Kümbet evlerini sevdin mi?
Ay evet çok sevdim ama ben oradaki çocuğu da sevdim.
Yaklaş.
Turizmle ilgili bir şey yapar belki.
Yani ne bu şu an? Burada bence üniversite falan yoktur yani.
Alıntı.
Buralar bomboş. Burada bir yerde normal evler var. Orada kümbet evler var. Çok random yani.
Aynen. Bizi karşılamaya mı geldin?
Evet, hoş geldiniz.
Güzel Harran'ımıza hoş geldin.
Üniversitemizde eğitim dört duvarın arasında değildir.
Wow.
Üniversite değil sanırım.
Değil mi?
Bak Harran Ulu Camii yazıyor.
Ne?
Oo.
Oo bak.
Tamam, doğru. Ben
Nasıl birbirlerinin üzerinden atlıyorlar? Şöyle hepsini atayım mı?
evet.
Ne balığı bunlar? Şabut mu?
Yemelik balık.
<laughs> Oy şu minnoş.
Ceren abla bak şunu da at hepsini.
Şuna bak. Hepsini aynı anda mı? Yarısını.
İyi mi?
İyi.
Gelirler onu bayağı zaten.
Başlattım ben videoyu sen.
Atayım mı?
Oo.
Bunların ama doyma duygusu yok ya.
Çatlarla.
Çatlıyorlarmış işte zaten.
Ölmez mi?
Ekmekle de çatlıyorlarmış.
Ha ekmek aşırı doyurucu mu oluyor şimdi?
Galiba.
Hikayesini de okuyalım gel.
Haydi.
Gümrük alanına geldik. Ciğer şiş yedik. Kuşbaşı şiş yedik.
Ya.
Acıydı.
Ceren sen?
Tadı biraz acı. Ciğer şiş güzeldi. Sence nasıl lan?
Bence de güzeldi.
Sence baba?
Güzel de mükemmel. Oraya
Yanmış bir Ceren. Çok yanmış, dudakları acıyormuş.
gidelim mi?
Gideriz zaten ya.
Bari botokslu gibi gözükseydim. Dolgu pardon, yanlış söyledim.
Göbekli Tepe'ye geldik. Sergileme alanındayız.
Ay çok güzel.
Oo, alevler.
Dans.
Bayağı iyi.
Bir tane film izledik. O da çok eski çağlara ait bir film. Tek eşlilik yok, çok eşlilik var.
Hı hı.
En son annesi yaşlandı adamın. Artık dedi beni götürün dedi. Onlar bir yerlere götürüyorlar. Yaşlılar artık işe yaramıyor ya.
Terk mi ediyorlar? Aa.
Evet, onu oraya bıraktılar.
Aa,
Evet, üzücü. Çocuk da üzüldü ama. Geleneksel bir de ben dedi artık işe yaramıyorum dedi. Beni götürün bırakın artık oraya dedi.
Hı.
Öyle orada öldü. Hani belki bu geçmiş dönemlerde yapılan şeyler olabilir yani yaşanan şeyler olabilir gerçekten.
evet.
O film de Orta Asya gibi sanki çekik gözler falan.
Hı.
Şeyi Eskimo'larda da var gelenek. Yaşlanınca ana baba
İşe yaramıyor hale geliyorsun ya, götürüp bırakıyorsun. Yokluk içindeler gerçekten de. Patates haşlayıp öyle karın doyuran tipler yani.
Shuttle'la yukarı çıkıyoruz.
Falan gönderdi. Güzel.
İndik. Şimdi oraya gidiyoruz.